Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte bu kanaldaki artık bundan sonra devam ettireceğim ilk eFootball videosu ile karşınızdayım. Öncesinde Pes Mobile 21 ve iki tane de Shorts videosuyla aslında kanalda şansımı denedim ama çok fazla vakit ayıramayacağımı düşündüm. Ama gene burada Recep kardeşimle birlikte, ki Recep bu videoda olmayacak ama sonraki videolarda muhtemelen Recep'i de ekleyeceğim. Buradaki arkadaşlar videolarda sık sık eFootball videoları atmaya çalışacağım. Genel itibariyle facecam'li videolar olacak. Umarım hoşunuza gidecek içerikler sizlere üretebilirim arkadaşlar. Bugün paket alacağız. Hangi paketten alacağız? Tabii ki de Brezilyalı Neymar'lı paketi alacağız arkadaşlar. Umarım bu paketi almak sizlerin hoşuna gider. Umarım bu paketi deneyenler bundan memnundur. Ben bu videoyu çekerken gerçekten keyifle çekeceğim. O yüzden sizler de bu tarz videoların devamı için yapmanız gereken tek temel şey videoya like atıp kanalıma abone olmanız. Başka da istediğim bir şey yok arkadaşlar. Dünya Kupası'nı nasıl buldunuz? Dünya Kupası ile ilgili bilgilerinizi de lütfen ama lütfen yazınız. 11 gün kalan bir tane maç bileti var ve ben maç biletinde halen ilerleyemedim. Benim burada biraz ilerlemem gerekecek arkadaşlar. Özellikle de seviye 50'ye kavuşmam gerekecek, yoksa başımız belaya girecek arkadaşlar. Onu da sizlere söylemiş olalım. O yüzden hemen geri diyorum ve güzel bir şekilde alabileceğimiz ilk paket olan Brezilya paketini alalım arkadaşlar. Hemen buradan sözleşme kısmına gittim. Sözleşme kısmından paketler var. Özel paketler kısmından Portekiz'i daha önce almıştım ve burada da alacağım paket Neymar'lı Brezilya'nın premium paketi. İçerideki oyunculara bir göz atmak ister misiniz? Hep birlikte bakalım. Neymar'ımız var, Danilo'muz var, Marquinhos, Ederson Moraes, Fred, Fabinho, Rafinha, Richarlison, Magalhaes, Lucas Paqueta ve Bruno Guimaraes. Sol bek, sağ bek, sol beki var mı? Sol bek oynatabileceğimiz illaki bir pozisyon olacağını düşünüyorum ve biraz pahalı da olsa 1500 liralık şu paketi sizlerle birlikte alma şansı elde edeceğiz arkadaşlar. Tümünü al diyorum ben hemen hızlı bir şekilde. İşte gördüğünüz Neymar, Danilo, Marquinhos, kaleci Ederson, Fred, Fabinho, Rafinha, Richarlison, Magalhaes, Lucas Paqueta, Bruno Guimaraes. Çok güzel bir kadro olduğunu söyleyebilirim. Hemen menajer listesinden de Tite'yi almak istiyorum. Vatandaşlık bölgeden. Güney Amerika, Brezilya dedik abi. Tite'yi gördüğümüz zaman hemen alacağız ama Tite hangisi acaba? Tite gözükmüyor. Muhtemelen bunlardan biridir arkadaşlar ya. Bilmiyorum ama Nicolas Chavez diye bir... Bunu alalım abi madem. Madem öyleyse alalım Nicolas Chavez'i. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çünkü Tite başka yok. Diğerleri hep kulüp. Geri diyelim abi. Geri diyelim. Umarım doğru olanı almışızdır yani. Hemen bu oyun planı listesine gidiyorum arkadaşlar. Oyun planı listesine. Burası bizim Napoli'mizdi. Ben burayı oyun planı listesini değişeyim. Şuraya yeni oluştur diyeceğim. Buraya Brezilya diyeceğim.
Evet, Brezilya'yı yaptık abi. Oluştur dedik. Hemen şurayı onayla dedik abi. Oyuncuları yavaş yavaş yerleştirelim o zaman. OS'den başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Richarlison. SHA'dan tabii ki de bunu. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ki daha faydalı olacağını düşünüyorum ki her mevkide oynayabiliyor. Sağ bekimiz var. Stoperimiz var. Kalecimiz var. Gene bir stoper. Muhtemelen bunu bu şekilde yapacağım ama onu düzelteceğim arkadaşlar şimdi. Hangisi hangi mevkide daha iyi oluyorsa onu güzel bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Acaba böyle mi oluyor? Hayır. Böyle mi oluyor? Hayır. Danilo oynar mı? Oynar. Sağ bek pozisyonunda Marquinhos olduğunuz zaman kadronun güzelliğine bakın. Şu Portekiz yani İspanya kadrosunun, yani İspanya Brezilya kadrosunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Acayip güzel gözüküyor. Ve burada da yedekler kısmında arkadaşlar oynatabileceğim oyunculara bakıyorum da. Brezilyalı var mı diye hani böyle alayım diye. Şu an için bence böyle iyi ya. Aynen böyle iyi. Yani sadece bu kadroyu oynayacağıma göre ama yedeklere şey alabilirim. Bu özel oyuncuları alabilirim o zaman. Yedeklere özel oyuncuları alabilirim ki Mbappe'nin sol kanat kartı çok güzel bir kart bence. Bu karta Ronaldo'yu da ekleyebiliriz. Yani yedek kısmından gelebilmesi için. OS'den oyuncu ekleyebiliriz ki Bernardo Silva'yı tercih ediyorum burada. Gene SLA. Ya böyle Portekiz karışım böyle Brezilya yaptık, bence güzel oldu. Başka oyuncular bulabilirsem tabii ki de buraya da eklemiş olurum. Bir tane de sol bek alayım abi. Belki ikinci yarılarda kullanabileceğim. Karşınızda en güçlü haliyle Portekiz. Tabii burayı değiştireceğiz abi. Menajeri değiştir. Burada en altlardan biriydi galiba. Nicolas Chavez Tito'dur herhalde ya. Ya da Tito daha mı büyük bilmiyorum. Şöyle baktığınız zaman oyuncular gerçekten muazzam gözüküyor. Seviye antrenmanı kısmıyla başlayalım. Tabii ki de buradan vereceğimiz çok şey var. Evet, 12.000'le başlayalım mesela. 12.000'i verip Neymar'ı yükseltelim. Oyuncu ilerlemesinden hemen burayı oyuncu istatistikleri dedik. Şuraya çekelim. Otomatik dağıt 93 genle başladık. Richarlison 96 oldu bu arada, inanılmaz. 3 tane de buraya. Gene aynı şekilde Richarlison için gene şuradan eylem otomatik dağıt <clears throat> genel olarak yükselecek. İnanılmaz bir Brezilya kadrosu, gerçekten muazzam gözüküyor. Şu dakika itibariyle. Umarım hepsini oyuncu ilerlemesi, eylem, otomatik dağıt yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz tabii ki de arkadaşlar. Bunu da bilginize tekrardan sunmuş oldum. Lucas Paqueta seviye antrenmanı kısmından.
Evet, 12.000 de buraya verdik. Oyuncu ilerlemesi ve Lucas Paqueta için eylem dedik. Otomatik dağıt dedik. 89 muhtemelen o da 90 üzerine çıkacaktır. Ki muhtemel. Evet, bir tane verebiliriz buna. Bir tane verebiliriz ki böyle düşüneceğim. Oyuncu ilerlemesi kısmından Marquinhos'u da şöyle eylem kısmından gene otomatik dağıt yaptık ki bunlar kıymetli. Buradan Gabriel Magalhaes, artık her neyse ismi. Seni de seviye antrenmanı olarak kullandıktan sonra gene buraya oyuncu ilerlemesi kısmından eylem dedik, otomatik dağıt dedik. Güzel bir kart daha bizim karşımıza çıkmış oldu. Gene seviye antrenmanı gene aynı şekilde. Kalecimizi de yükseltelim arkadaşlar. Yani o kadar güzel bir konuma getirelim ki takımı. Gerçekten oynarken keyif alalım. Bunun serisini de çekebiliriz bu arada isterseniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ve gelelim buraya Fabinho'ya. Fabinho dos oynar, stoper oynar. Her mevkide oynar benim abim. Göbek oynar. Ama bizim takımda oynaması tabii ki de önceliğimiz. Geldik abi. Eylem, yükselt, otomatik dağıt. Evet, gayet güzel ilerliyoruz ve buraya geldik. Alex Telles kartı olsa da aslında fena olmazdı gibi. Bu arada baya baya antrenman harcıyorum ama hiç de önemli değil. Bu kartlar zaten kullanılmak için var. Bir paket daha alacağım. Muhtemelen İngiltere'den yana kullanacağım o kartı da. 99 bayağı iyi. Seviye antrenmanı dedik. Şöyle bir tane daha verdik. Oyuncu ilerlemesi kısmı bari 90 olursun. Ya net 90 olursun bu arada. 87 uyumlulukla beraber. 89'da kaldım olsun. Bruno Guimaraes. Ve karşınıza gerçekten çok elit bir paket. Brezilya paketi inanılmaz. Yani kıyasaya mukayese ettiğiniz zaman çok güzel gözüküyor. 96 olan kim burada sırıtan bir oyuncum var. Ona hemen seviye antrenmanını bir tık yükseltmemiz gerekiyor sanki. Onun da yükselmesini istiyorum çünkü o da 90'ları bulsun abi. Yani 90 gen üzeri oyunculara sahip olduk. Bir tık daha yükseldi ve buradan da gördüğünüzdür arkadaşlar. Burayı göbek yaptığımız zaman zaten oyuncu rollerinden gene aynı şekilde 90 ve gerçekten karşınıza inanılmaz bir Brezilya kadrosu geldi. Çok acayip, çok güzel bir kadro. Bu Brezilya kadrosu normal maç atacağım. İnternet kısmından inanılmaz derecede beni bazen sıkıyor. Bu arada ilk kez kolektif güçte buraya mı yükseldik anlamadım. Evet, buraya yükselmişiz galiba. Emin değilim ama evet. Buradan da hemen hedeflerimizi tamamlayıp sözleşme kısmına gideceğim. Rüya takım. Bir etkinlikler var mı oynayabileceğim maç? Hep kullanıcı ve YZ maçları kalmış gibi. Ama arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> bir dakika abi, şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Şöyle bir şey yapabiliriz. Dream Team kısmı vardı ya. Buradan zorlu biraz daha seçip evet, etkinlikler kısmından burayı ayarlarım.
Abi kadrom ne benim burada? Ha, orijinal Portekiz kadrosuysa zaten oynayamam. Evet, orijinal Portekiz kadrosu olduğu için ben direkt bir deneme maçına gideyim ya. Şöyle geri diyeceğim. Bu kadroyla bir maç yapalım. Online oynamayacağız çünkü online inanılmaz derecede canımızı sıkıyor. Sizler de takdir edersiniz ki. Evet. Brezilya'nın bu kadrosuyla bakalım neler yapabileceğiz. Hadi bakalım. Portekiz olarak umarım güzel bir şeyler yapabiliriz. Kuai uygulaması kapatmasına rağmen <laughs> salak salak saçma şeyler geliyor. Şimdi devam edelim. Buradaki iyi futbol paramızı da oradan çıkardık bu arada arkadaşlar.
Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável,
İyi futbol paramızı da oradan çıkardık.
do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se espalha
Bu arada yanlış mı yapmışız ya biz bunu? YZ kontrolü değil ya. Kullanıcı kontrolü.
desde que os jogadores em direção ao gramado.
Ben de diyorum ki bu ne? Fred. Aa, Portekiz yaptık. Bari Portekiz yapmasaydık ya.
Estamos aqui nesse belo estádio, um excelente local para ver e para jogar.
Danilo. Umarım zorluğunu değişmişizdir. Neymar. Neymar. Gol geliyordu neredeyse.
Eu adoraria ter esse tipo de confiança, né, Milton? Tava longe
Neredeyse gol geliyordu. İnanılmaz.
de marcar um gol dali.
Sommer. Richarlison. Akanji. Gel abi Widmer. Bu arada İsviçre'de baya baya fena değil ya.
Shaqiri.
Dün beklemiyordum yani şeyi yenmelerini açıkçası. Sırbistan'a.
Enfiada pelo meio da defesa.
Neymar. Faul.
Ele fez a falta.
Yani faul gibi duruyor en azından. Şakir'e itiraz ediyor ama bence net bir faul yani. Böyle bariz bir faul hatta. Kart verecek herhalde.
Beleza.
Evet.
Pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convenceu
Abi direkt Neymar'ın suratına bence bu kırmızı bile olurdu ya.
bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Neymar está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área.
Neymar. Ah. Biraz falsoyu kötü kaçırdı gibi. Fena da vurmadı açıkçası. Richarlison. Çok güzel yere gönderdik. Neymar. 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 Abi deniyoruz.
Mandou a bola pela esquerda.
Danilo. Fred kaleci. Lucas Paqueta.
Top bizde, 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 bizde. Embolo alamaz.
Defesa de qualquer jeito.
Yapma Vargas. Vargas'ı bu arada çok beğeniyorum ya. Fena oyuncu bence. Bruno Guimaraes. Elvedi. Top bizde abi. Top net bizde. Fred. Fred yapma Fred Freuler.
Bola pro ataque.
Hemen gol atmamız lazım aslında bir tane.
Tiram da defesa para o ataque. Ninguém a batida.
Ya. Çok övdüğümüz Vargas bize gol atıyordu.
Que linda jogada. Pena que o gol não saiu.
Çok övdüğümüz Vargas bize gol atıyordu.
Uma baita jogada.
Gabriel Magalhaes. Bruno Guimaraes. Bruno. Lucas Paqueta. Rafinha bu arada acayip iyi topçu ya.
Acionado Richarlison.
Çok güzel. Neymar. Neymar'ı fark ettiniz bilmiyorum ama sürekli kendini yere atıp bir şeyler istiyor. Bir faul istiyor.
Bola pra frente.
Neymar abim gene formunda. Oyunda bile formunda Marquinhos.
Vai tentar.
Adam kendi yere atıyor diye diye adamı da sakatladık bu arada ya.
Essa aí foi falta. O Bruno Guimarães. Boa construção de jogo, tocando pra frente.
Koş Bruno Guimaraes ama herhalde buradan ekmek falan çıkmaz. Bu baskı kısmını biraz daha ayarlayabilsem, öğrenebilsem aslında fena olmayacak gibi. Bazen duruyorum bakın gördüğünüzdür şu an.
Widmer. Bola enfiada entre a marcação.
Evet. Fabinho.
A medida de bola pra frente.
Güzel.
Joe e cortou essa bola.
Danilo.
O Bruno Guimarães. Será que não vai ter uma alma caridosa em campo para tirar o zero do
Güzel. Paqueta iyi yere gönderdik. Buradan bir tane pozisyonu alıp gol atabilmemiz yok muydu ya? Efsane zorluk modunda oynuyorum da arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Bu kadroyla bizim çoktan gol atmamız lazım zaten ama atamıyoruz bir türlü.
Agora é a vez de...
Gidemez, gidemez, gidemez abi. Nereye gidiyor?
Tentou o drible, mas foi desarmado.
Yapma. Freuler, arka keşke iyi bir oyuncu olsam da bu oyuncuları gerçekten biraz daha iyi bir şekilde size gösterebilsem ya. Hadi Neymar. Çok iyisin. Çok iyisin. Acayip iyisin sen Neymar.
Que pintura! Gol de craque!
Acayip iyisin sen Neymar. Çok güzel bir gol attı gerçekten. Çok teknik. Kaç yaşı bilmiyorum ama. Ya sonunda golü gösterebildik size. Atabildik golü. Kral bir gol attı. Keşke Brezilya formasıyla olsaydı ama işte değiştirmeyi unuttuk rüya takım. Ama gene de bence güzel bir gol attığını söyleyebilirim ki 45 artıda attı. Artık maç bitmek üzereydi ve çok güzel bir ayak içi. Güzel bir gol. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.